Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta Counter Strike modunu inceleyeceğiz. Daha fazla mod gelmesini istiyorsanız beğenmeyi sakın unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, modumuzu yalnızca yaratıcılık modunda oynamak zorunda değilsiniz. İsterseniz Game Mode sıfır ve Game Mode ikide de rahatlıkla oynayabilirsiniz. Yapmanız gereken şu iki blok var. Onların yapılışı da zaten sağ üst köşede şu anda gözükmekte. İlk olarak şu üstünde tabancanın bulunduğu bloğu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu blok sayesinde tabanca ve ağır silahlarımızı yapıyoruz. Burada da zaten şarjör var arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerinde e, ürettiğimiz silahlara şarjör için gerekli bir blok. Şimdi nasıl yapacağız? Hemen oraya gelelim. İlk olarak arkadaşlar buna sağ klik yaptıktan sonra gördüğünüz gibi silah çeşitlerimiz çıktı. Ben mesela tek el yapacağım kendime. Tek el yapımı için üç tane demir külçesine ihtiyacım varmış. Hemen şuraya bir demir yazalım. Biraz fazla alacağım. Evet, demirimizi hemen şöyle güzelce. Evet, demir üstümde olduğu için arkadaşlar üç demir karşılığında bu silahı üretebiliyorum. Craft dedim ve çok güzel bir şekilde tabancamı yaptım. Şimdi de geldik buna nasıl şarjör yapacağız. Silahımızı alıyoruz. Buraya bırakıyoruz. on üç tane demir istiyor bizden. on üç demir karşılığında bir tane şarjör verdi. Şarjörümüzü aldık. Peki bu şarjör şu anda boş. Bunu nasıl dolduracağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Alacağız, buraya koyacağız. üç tane demir külçesi, bir tane de barut karşılığında şarjörümüzü fullleyecek. Ben barut da alayım biraz üstüme. Evet, barutumuzu da aldık. Şuraya barutu koyalım. Şuraya bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde full dolu şarjörümüz artık hazır. Şu anda sıfır mermi var. R'ye bastım ve şarjörü değiştirdim. Ve artık rahatlıkla sıkabilirim. Evet arkadaşlar, modumuzla birlikte tabii ki de Counter Strike'ın birbirinden güzel silahları geliyor. İlk olarak bombalarımızı inceleyelim. Patlayıcı bombamız var. Molotofumuz var, flash'ımız var, gaz bombamız var, dumanımız var. Her şeyi koymuşlar sağ olsunlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak patlayan bombamıza bakalım. Hop. Evet, patladı. Hop. Etrafa asla zarar vermez. Gördüğünüz gibi blokların hiçbirini kırmıyor. Yalnızca bizim canımızı götürecek düzeyde hazırlanmış. İkinci bombamız arkadaşlar. Hepinizin bileceği gibi flash bombası. Bunu çok güzel ayarlamışlar. Sırtınızı döndüğünüz zaman, e, gözleriniz beyazlamıyor ama eğer, e, önünüz dönük bir haldeyse, şu şekildeyse hop, oo, gözüm nerede? Gözüm gitti. Gözüm kayboldu. E, peki arkadaşlar sırtımız dönükken bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Hop, sırtım dönük. Patlamıştır tahminimce. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı C S G O'daki gibi çok güzel bir şekilde ayarlamışlar. Bu da yine bir başka silahımız, Counter Strike'daki bir başka bombamız. Bu bombayı da gerçekten çok severim. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Molotov. Oh. Etrafı cehenneme çeviren güzel bir Molotov. Evet arkadaşlar, Molotov gerçekten çok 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 güzel bir şekilde yapılmış. Birazdan sönerler arkadaşlar. Evet, bir başka bombamız da duman bombası ya da smoke da diyebiliriz buna. Bunu da çok güzel yapmışlar arkadaşlar. E, Dedas haritasını indirdim özellikle tanıtıma daha uygun olsun diye. Onu da birazdan göstereceğim ama ilk olarak şu güzel dumanımızı görelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yavaş bir şekilde gidiyor ve gerçekten tam bir duman gibi, içinden hiçbir şey <laughs> göremiyoruz. Ne geldi, ne gitti, ne patladı, ne ne oldu, hiçbir şey anlamıyoruz. Haritayı biraz kirleteceğim ama birazdan o temizlenir kendi kendine. Hop, bu da direkt önüme atılmış bir duman bombası. Evet arkadaşlar, modumuzla birlikte gelen bombalarımızı incelemiştik. Şimdi geldik tabanca ve silahlarımıza. Şöyle sırayla koyayım. Tabii ki bunların şarjörü olmadan hiçbiri çalışmıyor. Yalnızca görüntü olarak görebileceğimiz bir durumdalar. Ee, şöyle bir görüntü olarak hepsini gösterelim arkadaşlar sırayla. Evet, gayet güzel. Hatta bunun yaklaştırmasına kadar yapmışlar. Bu da A W P'miz. İ-, iki tane zoom'u var biliyorsunuz. Ona kadar yapmışlar. Aynı şekilde. Evet, bütün silahlarımızı gördük. Şimdi arkadaşlar şarjörleriyle birlikte bir inceleyelim. Şöyle bütün şarjörleri bir dolduralım. Evet, ilk silahımızın şarjörünü güzelce değiştirdik. Karşıma da örnek veriyorum, akşam yapıp bir tane zombi koyalım. Şimdi bakalım ne kadar etkili. Şarjör değiştirmeyi unutmuşum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvara zombilerimizin o iğrenç kanları dökülüyor. Çok güzel bir şekilde yapmışlar bunları. Vurdum, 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 vurdum. Evet, Dedas biraz kanlı oldu farkındayım ama çok da ayrıntıya kadar düşünmüşler sağ olsunlar. Evet arkadaşlar, ilk silahımıza baktık. Şimdi geldik ikinci tabancamıza devam edelim. İkinci tabancamızı alalım. Şarjörümüzü değiştirelim. Evet, bunu da baktık. Diğer silahımıza hızlıca geçelim. Evet. Evet, tam bir taramalı gibi yapmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basılı tuttuğumda havaya doğru kendiliğinden kalkıyor. Mesela şu an basılı tutuyorum. Yerden basılı tuttum, kendi kendine kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor. Evet, yani zaten Kalaş'ın da farkı bu oyunda. Uzak bir yere gittik. Zombiyi vurmak istiyoruz. Bakalım vurabilecek miyiz? Evet, üç dört. Evet, kafadan bayağı vurduk. Evet, güzel candaşlar. Bu zombileri de temizledik. Bu silahımızı da tanıdık. Şimdi bir başka silahımıza gelelim. A W P'mize. Yine uzaktan zoomlu bir silah. Yani uzaktan rahatlıkla düşmanı vurabileceğimiz bir silah. Bakalım vurabilecek miyiz? Of! Evet, gerçekten oyunda da A W P handaşlar tek atan bir silah. Şurada mesela bir creeper görüyorum. Burada zombi. Burada da bir iskelet. Dual şarjör bitti. Evet arkadaşlar, bütün düşmanlarımıza tek atıyor. Rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz. Şimdi geldik diğer başka bir silahımıza. Hemen bunun da şarjörünü değiştirelim. Etrafta bütün düşmanları A W P'nin gazına gelip öldürdüğüm için yeni düşmanlar eklesem hiç fena olmayacak. Biraz uzak noktadan deneyelim şunu. Evet, bayağı bir havaya kalkıyor. Ama öldürmek gerçekten zevkli arkadaşlar. Ee, özellikle Counter'ın silahları işin içine dahil olunca daha da eğlenceli olmuş. Of, bu da yakından çok etkili bir silah. Tabii ki shotgun'ın da farkı bu. Evet.
Uzaktan ikili, yakından tekli öldüren bir shotgun, aynı Counter'daki gibi mesafeleri güzel ayarlamışlar. Evet arkadaşlar, haritamıza bakacağız şimdi de. Silahlarımızı çünkü tanıdık. Haritamız Dedas'ın bildiğiniz klasik haritasını yapmışlar. Burası A bölgesi, A bomba kurma bölgesi. Şurası short'un bulunduğu yer. Şurası uzun dediğimiz long. Evet, short'u da görelim şöyle. Burası polislerimizin başladığı yer arkadaşlar. Gerçekten birebirini zaten yapmışlar. Burası B bomba kurma yeri. Evet, buraya bombamızı rahatlıkla kuruyoruz. Şimdi de teröristlerin, evet teröristlerin yerine gelmeden önce tünele de bakalım bir. Evet, tünelimize de baktık. Şimdi de teröristlerin başladığı yere bakalım. Evet, burası da birebir aynısı. Yalnızca arkadaşlar bomba kuramıyoruz. Tek farkı bu. Açıklama kısmından haritaya ve moda rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haritamızı da güzelce tanıdık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer daha fazla mod gelmesini istiyorsanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.